Türkiye'de durum nasıl? Acaba Türk hukukunda hukuk yargılaması nasıl gelişti? Nasıl bugüne geldik? Ee, bin sekiz yüz elli tarihi öncesi hakkında çok fazla bir şey söyleyebilecek durumda değilim. Çünkü ayrı bir ihtisas konusu. Ee, aynı zamanda ilahiyat da bilmeyi icap ettiren bir parça. Fıkıh bilgisini gerektiren bir ayrı bir uzmanlık alanı. Oralara girmedim. Aslında bin sekiz yüz elli sonrası da Türk hukukuna girmedim kitapta. Ee, ama Türk hukuku ile ilgili bazı şeyler söylemek icap ediyor tabii size. Borçluyum öyle. Avrupa'yı anlatıp kaçamazsın. Ee, şunu biliyoruz ki Avrupa'da Orta Çağ'dakine benzer şekilde e, Türkiye yahut Osmanlı coğrafyasında da e, tek kişilik mahkemeler, e, yani kadılar tarafından yönetilen mahkemelerde e, bir takım el kitapları diyebileceğimiz basitleştirilmiş e, rehberler kullanılmak suretiyle hüküm vermek e, usulü uygulanmış. Bilhassa e, on beşinci on altıncı yüzyıldan sonra e, bizim hukukumuzda da. Avrupa'da da benzer bir şey var, eğilim var. Kanun kitaplarının o günkü muadili yahut onun yerine geçen kısaltılmış doktrin kitapları. bin sekiz yüz elli yılına gelindiğinde Fransız Ticaret Kanunu Türkiye Osmanlı Devleti iktibas ediyor ve bin sekiz yüz altmış yılında bir nizamname çıkartılıyor. Fransız Usul Kanunu'nun, Fransız Ticaret Kanunu'nun e, usul hukukuna ilişkin bir tamamlayıcısı. İlk defa toplu mahkemeler kuruluyor bu bin sekiz yüz altmış tarihli nizamname ile. İsmi nizamname ama kendisi bir kanun. Bu kanundaki, bu nizamnamedeki terminoloji ve kavramlar bugün hala usul hukukumuzun temelini teşkil eden terminoloji ve kavramlardır. Şimdi şöyle bir algı var. Hani ilkokuldan beri yetiştirilmemizde sanki Avrupa'da hukuk alanında ve başka alanlarda bir modernleşme yaşandı. Üzerinden uzunca bir süre geçti. Sonra Türkiye'de bir batılaşma cereyanı oldu ve biz de onların yaptıklarını kopyalamak yahut benimsemek suretiyle batılılaştık. Bu tam olarak doğru değildir. En azından hukuk bakımından tam olarak doğru değildir. Çünkü Avrupa'da devletin modernleşmesi ve hukukun modernleşmesi hangi dönemde olmuşsa Türkiye'de aynı dönemde aynı şeyleri yaşamıştır. Türkiye'deki anayasa hareketi ne bileyim Almanya'dakinden daha genç değil. Türkiye'deki medeni kanunun yapılması Alman medeni kanunun yapılmasından daha geç bir tarihte vuku bulmamış. Mecelleyi kastediyorum.
Ve usul hukuku alanında da. Ha ne yapmışız? Fransızlardan kopya çekmişiz ama herkes öyle yapmış. Herkes öyle yapmış. Biz de o şeye, akıma katılmışız. Yani Avrupa'daki kodifikasyon devri aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin de kodifikasyon devridir. Ve o dönemde Avrupa'nın arkasından, belki bir parça, bir adım arkasından ama öyle bir çağ boyu arkasından değil, Avrupa ile birlikte Osmanlı hukuku da, Türk hukuku da modernleşmiştir. O meyanda usul hukuku alanında bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihli bir kanunumuz var. Hiç şey yapılmayan, adı anılmamış, anılmayan, anılmamaya başlamış olan bir kanun. bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihli kanunun iki özelliği Fransız usul kanundan, bu bin sekiz yüz altı tarihli kanundan tercüme edilmiştir. Ama üçte bir oranında Türk hükümleriyle takviye edildiği gibi Mecelle'nin üç kitabındaki usul hukuku hükümleriyle birlikte de uygulanması için bir çaba gösterilmiş ve bu kitapla ilgili çok ciddi eserler meydana getirilmiştir. Ben birkaç tanesini zikretmek isterim. Yorgaki Efendi'nin şerhi, Ahmet Ziya'nın şerhi. E, hakikaten sadece muhtevası bakımından değil, e, dış görünüşü itibariyle de, yani cildi, baskısı, dizgisi bakımından da e, bir Avrupa kanununa yazılmış şerh kadar başarılı e, ve bugünkü usul hukukçularını aratmayacak e, ölçüde başarılı çalışmalar. Ciddi bir istinaf mahkemesi, temyiz mahkemesi birikimi var. Bunların hepsi terk edilmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Neuchâtel'den, İsviçre'nin bir kantonundan bir usul kanunu iktibas edilmek suretiyle. bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihli kanun deyim yerinde ise bütün müktesebatıyla birlikte terk edilmiştir. Neuchâtel'in şöyle bir sıkıntısı var. Neuchâtel'de kanun var da kitap yok. Hiç yok. O dönemde yazılmış bir tek ders kitabı yok. Şerh zaten yok. Sonra çok sonraki yıllarda bir şerh yazıldı. Bildiğim kadarıyla yayınlanmış olan ders kitabı hala yoktur. Emre'ye bakıyorum, o daha Fransızca falan biliyor diye. Dolayısıyla kırk bin nüfuslu küçücük bir kantonun kanunuyla biz iki bin on bir yılına kadar bu memleketin hukuk mahkemelerini idare etmeye çalıştık. Efendim?
Yenisi
Yenisi?
çok benzemiyor mu?
Yenisi de ona çok benziyor. Şöyle bir şey yaşandı. Onu da hemen söyleyeyim ki içim rahat etsin. Şöyle bir şey yaşandı. bin dokuz yüz kırkların sonundan, ellilerin başından itibaren Almanya, Türkiye üzerindeki Alman nüfuzu Görmüyoruz, yeterince görmüyoruz ama çok etkili. Hukuk alanında da öyle. Burs verdiler Türk doktora öğrencilerine. Benim de söylediler ya şey yapmış, ödül almış falan diye. Burs verdiler. Doçentlik çalışmalarını yapanlara burs verdiler. Doktora çalışmaları yapanlara burs verdiler. Çok önemli sayıda hukukçu Almanca öğrendi ve Alman kitaplarından doktora tezlerini, doçentlik tezlerini yazdı. Ders kitapları da böyle yazıldı. Dolayısıyla ama şey öyle değil, kanunumuz öyle değil. Kanunumuz bir İsviçre kantonundan alınma, Fransızca konuşulan bir İsviçre kantonundan alınma ve Fransız usul hukukunun özelliklerini taşıyan bir kanun. Hani şarap içenlerle bira içenler dedik ya. Biz şarap içenlerin kanununu bira içenlerin kitaplarına göre yorumlayıp uyguladık. Bir Fransız yemeğini Alman çatal kaşığıyla yermiş gibi. Bundan da bir takım meseleler doğdu. Bugün kesin hüküm bahsinde buna benzer bazı konularda ortaya çıkan belirsizliklerin sebebi bu kitapların başka yerden, kanunun başka yerden alınmış olmasıdır. iki bin on bir yılında yeni usul kanunumuz yürürlüğe girdi. Bütün o karışıklıkları da yansıtacak şekilde yeni bir usul kanunumuz oldu. İşte buraya kadar geldik. Bakayım, anlatmayı ihmal ettiğim şu Suzanna'nın hikayesi gibi eğlenceli bir şey var mı? Ondan sonra da sözlerimi tamamlamış olayım. Peki. Var ama söylenmese de olur. Buyurun.
Hocam bir şey soracağım da Osmanlı'nın özellikle son dönemlerinde konsolosluk mahkemeleri de oluyor ya.
Tabii. Evet.
Bunlar e, Türk hukukunun gelişimi açısından e, önem arz edecek belgeler getirmiş mi? Yani veya içtihatlarla beslemiş midir? Yoksa sadece onlar kaldı.
Olumlu bir etkisi olduğu, Türk hukukunun gelişmesine yararı olduğu konusunda bir belge, bilgi bana ulaşmış değil. Fakat şöyle bir hukuk mesleğini icra edenler üzerinde şöyle bir etkisi olmuştur. Yine tarihe nedense devrim tarihi kitaplarına geçmeyen, inkılap tarihi kitaplarında zikredilmeyen yahut ben mi görmüyorum bilmiyorum, hepsini de okumuş değilim. bin üç yüz kırk Adli İnkılabı sırasında konsolosluk mahkemeleriyle haşır neşir olan avukatların büyük kısmı barodan ihraç edilmiştir. Ama sadece onlar değil, kurunun yanında yaş da yanar. Birçok kimseler görüşleri dolayısıyla da tabii şeyden, barodan ihraç edilmişlerdir. Aynı şekilde şeyde adliyede de bir, bir tasfiye yaşanmıştır.
E, o dönemde bin dokuz yüz yirmi dört yılına tekabül ediyor bin üç yüz kırk. bin dokuz yüz yirmi sekizden evvel olunca hep böyle eski takvimle daha çok akılda kalıyor. Ee, hem usul kanununda, hem ceza usulünde, hem icra kanununda bir dizi ciddi değişiklik yapılmıştır. Türk usul hukukunun reforma tabi tutulduğu, ilk reforma tabi tutulduğu tarih bin üç yüz kırk tarihi, bin dokuz yüz yirmi dört tarihidir. Ve o zaman yapılan değişikliklerin tamamını ifade etmek üzere adli inkılap tabiri kullanılmıştır. Mayıs Adli İnkılabı diye. Hadi bir şey daha söyleyeyim ama ondan sonra susacağım. Bir kitap var. Adli Kanunlarımız diye. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde basılmış. Ön sözünde şöyle söylüyor. Diyor ki adliyelerimizde bilhassa işgal gören yerlerde kitap yoktur. Dolayısıyla kanunların bilgisine hakimlerimiz ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Adalet Bakanlığımız bu kitabı işte sizin hizmetiniz için hazırladı. Ve bundan sonra kanunlarımızda yapılan değişik, bu bin üç yüz kırk inkılabında yapılan bütün kanun değişikliklerini içeren bir kitap bu. Ee, birinci hamur kağıda basılmış filan, güzel bir kitap. Bundan sonra yeni kanunlar çıktığı zaman adliyeye göndereceğiz postayla. Makasla kesiniz ve gayet, aynen bu kelimelerle, gayet hafif bir zamkla eski hükümlerin üzerine yapıştırınız. Görev yerinizi emeklilik, nakil vesaire sebeple değiştirmeniz gerektiği zaman da bunu zimmetli olarak sizden sonra gelecek olan hakime teslim ediniz diye e, bir ön sözünde yazdığını okudum. Bilmem, bana çok güzel geldi. E, hem kanunlara olan saygının bir şey ifadesi, hem o günkü şartların neler olduğunu çok güzel gösteren bir şey, ön söz. E, teşekkür ederim dikkatiniz için.